Oktay abi.
İyi günler canım benim.
Ya şu karizmatik denen bir şey var ya, bu söz nereden geliyor, bu nasıl bir şeydir ya, bir anlatır mısın?
Bu karizmatik e, aslında benden e, kaynaklanan bir şey.
Evet.
Benimle özleştiği zaman karizma oluşuyor. Oktay karizma.
Yani şu an sen karizmatik misin?
Yaklaman. <laughs>
Nasıl yani? Var mı sende, yok mu bende?
Ya çek abi. Abi ben kötü gülüyor.
Şimdi sende karizmatik bir e, üstünde bir eşya var mı yani?
Ya bana
Onu bana anlatabilir misin?
bu ayakkabı beni değişik bir havaya sokuyor ya. Evet, çarşamba.
Kaldıralım.
O çorap yok oğlum, kaldırma lan.
Nasıl şimdi Oktay abi? Yani bu ayakkabı
Karizma abi.
Çarşamba ayakkabısı.
abi bunun önü e, F elli beşler gibi uçuyor sanki böyle. Ne oluyor bunlar?
Abi bu ayakkabı giydiği zaman ister, ister istemez değişik bir atmosfere sokuyor ya.
Ya ne güzelmiş bunlar ya.
Uzaylı.
Ya bunlardan şaşırmıyorsam eğer Orhan Gencebay da bunlardan kullanıyordu herhalde.
Çarşamba. Üstüne de basacağım da patron kızıyor ya. <laughs>
<laughs>
Tam Anadolu insanıyım ya. Bir de kotu çıkarsam.
Hadi lan.
Abi çok teşekkür ederim bu karizmatik sözü bize çok güzel sözlerle anlattığın için.
Rica ederim.
Teşekkürler abi.
Ben.